Ananı sikim doluyor. Kaç amka aç. Adam olun lan oçlar. Amınıza koymaya geldim. Of. Siktim belanı. Ben de vururum amına kodum. Naptın lan yarram, siktim seni. Gelsenize. Geldim amına kodum. Sikeceğim sizi. Ne lazer vuruyorsun lan oç. Gel lan, arkadan gelme amk. Siktim belanı. Ak temre özür. Yapmayacaktın amca. Sikerim demiştim. Bu nereden çıktı? Abi teme gidiyorum oç.
Sen istedin.
Hadi bebe. Bay bay.